Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Videoda arkadaşlar PKXD'de artık creator olma gerçekten basit bir şeye dönüştü. Bugün arkadaşlar sizlere anlatacağım nasıl bir şey oldu, PKXD'de neler değişti. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle söyleyeyim. Son günlerde hani bakıyorum PKXD'de yabancılardan başlayıp Türklerden, Araplardan bir sürü yeni creator katılmaya başladı. Ve arkadaşlar bu gerçekten çok güzel bir şey. Hani şöyle söyleyeyim. Geçen yıla baktığımız zaman, ya da geçen yıl demeyeyim de bir yaklaşık 6 ay, 5 ay önce bu çok zor bir şeydi. Yani hani PKXD'de creator olma gerçekten çok zordu ve uzun bir süreçten geçmeniz gerekiyor ki PKXD'de creator olmanız için. Ama arkadaşlar son günlerde dediğim gibi artık PKXD hızlı bir şekilde sizlere kabul etmeye başladı. Ve şu anda bir sürü yeni arkadaşımız aramıza katıldı. Ve gerçekten böyle çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Böyle yeni kişiler katılıyor, tanışıyorsunuz ve çok tatlılar hepsi. Şimdi arkadaşlar eğer siz de katılmak istiyorsanız yapacağınız şey şudur. Yani şu anda gerçekten güzel bir fırsat var. Hani dediğim gibi arkadaşlar PKXD böyle hızlı bir şekilde kabul etmiyordu. Örnek vereyim kendimden. Ben yaklaşık 1,5 ay beklemek zorunda kaldım. Ya da 1,5 ay da değil, 2,5 ay bekledim. Ve arkadaşlar haftada bir 2-3 gün başvuru yapmak zorundaydım yani. Hani PKXD beni görsün diye. Ve o zamanlarda PKXD seni creator olarak kabul etmesi çok zor bir şeydi. Hani çok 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 ama beklemeniz lazımdı. Ama şu an arkadaşlar dediğim gibi güzel fırsat var önünüzde. Onu bence kaçırmayın yani. Şimdi arkadaşlar PKXD Creator olmak istiyorsanız ilk önce kanalınızda 5000 abone olması lazım. Ve 5000 abone üstü olursa daha da çok iyi olacak. Yani direkt böyle sizi alma ihtimali daha da çok artacak. İkinci şey arkadaşlar, PKXD'de paylaştığınız videolar, yani PKXD ile ilgili paylaştığınız videolar yüksek görüntüleme getirmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, eğer arkadaşlar mesela 5000 aboneniz varsa her yeni attığınız video en az arkadaşlar 1000 abone, 1000 görüntüleme getirmesi gerekiyor. Bu arada arkadaşlar görüntüleme sayısı çok çok ama çok önemli. Hani gerçekten hani abone sayısı belki 5000 abonede tamam orada kaldınız. Ondan sonra videolarınız her attığınızda 2000, 3000 görüntüleme getiriyorsa PKXD ben eminim direkt sizi alacak.
Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü PKXD arkadaşlar görüntüleme sayısına daha çok önem veriyor. Bunu ben kendi deneyimden bahsediyorum. Çünkü ben de arkadaşlar bundan geçtim. Şimdi arkadaşlar üçüncü şey ise PKXD'deki e-postanız ile YouTube'daki e-postanız aynı olmalı. Ve arkadaşlar başvuru yaptığınız zaman sürekli kontrol edin PKXD'de. Yani her gün PKXD'ye girip kontrol edin. Ve haftada arkadaşlar 2 kez başvuru yapın. İnşallah arkadaşlar en yakın zamanda siz de creator olursunuz, aramıza katılırsınız. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel böyle çok eğlenceli şeyler oluyor ara sırada. Ve bir şey daha söylemem gerekiyor. Arkadaşlar uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Eğer yoksa arkadaşlar VPN kullanın. Çünkü PKXD ile böyle iletişim kurabilirsiniz ancak girerek. Evet arkadaşlar bu kadar da. Videonun sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.